Murathan Mungan bir türlü babasının dikkatini çekmeyi başaramıyor. Çünkü sürekli araya birileri giriyor ve işte bir dolu önemli insanı ağırlıyor o sırada babası evde. E, etrafı birçok insanla çevrili. Murathan Mungan da küçük ve bir türlü oraya dahil olamıyor. O anın içine dahil olamıyor. İşte bu anlattığı hikayede bir fotoğraf da eşlik ediyor hikayeye. Şöyle bir fotoğraf var. Babası bir koltukta oturuyor ve işte basına röportaj veriyor. Arkasında da buzlu cam var. Buzlu camda da buzlu cama yapıştırılmış, buzlu cama tutulmuş bir A dört kağıt görülüyor. İşte e, Murathan Mungan'ın hikayesinde anlattığı şey şu. Diyor ki e, ben babama o kadar çok görünmek istedim ve görünemedim ki o gün. Oraya o buzlu cama A dört kağıdı yapıştırdım. Ve sonrasında hayatımın bütün hikayesi babama karşı o A dört kağıdı doldurmak oldu diyor. Yani babasına görün